Avokadoyu ikiye kesin ve çekirdeğini çıkarın. Sonra avokadonun içini çıkarın ve bir kasenin içine koyun. Şimdi de biraz limon suyu ekleyelim. Limonu hem tat vermek hem de avokadoların kararmasını önlemek için sıkıyoruz. Bir tutam tuz ve karabiber ekleyin. Bir çatal kullanarak avokadoları ezelim. Eğer varsa mikser de kullanabilirsiniz. Karışımı krem kıvamına getirmek için bir çorba kaşığı krema koyun. İsterseniz bir tutam kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Tercih ettiğiniz bir yeşilliği ince ince doğrayın. Bu yeşillikleri bardağın altına yerleştireceğiz. Biz burada avokadonun tatlılığına acı bir dokunuş eklemek için hindiba kullandık. Her küçük bardağa biraz kestiğimiz yeşilliklerden koyalım. Her bir bardağa şu şekilde iki küçük kuşkonmaz koyalım. iki çay kaşığı avokado karışımımızı ekleyelim. Sonra da birer çay kaşığı somon yumurtası. Biraz dereotuyla da son süslemeyi yapalım.